Vatandaş hala e, ufak olsun büyük olsun arsa arazi alıyor mu? Hangi ölçekte alıyor? Aldıktan sonra neler yapıyorlar? Daha sonra bunu doğru yatırım yapanların da yüksek kazanç elde ettiğini de biliyoruz. Sizin de uzmanlık alanınız.
Estağfurullah. Şimdi sizin verdiğiniz noktadan devam edeyim ben. İlk başta şimdi kooperatifçilik, e, her kooperatif bir kere aynı formatta yapılmıyor.
Evet.
Bunu yapan gerçekten profesyoneller var. Bir de gerçekten çok kötü niyetli insanlar var.
Kötü niyetler de var. Evet. Evet, kötü niyetler de var.
İşte eskinin hobi bahçesi dediğimiz tiny house'lara evrildi özellikle o pandemiden sonra. İşte bunun e, kuralı belli. Az önce sizin bahsettiğiniz gibi standart marjinal tarım arazisinde yapılması gereken şartlar var. iki B ruhsatla çekilebilir nitelikli yerler olması lazım. Ama şimdi bunu kötü niyetle kullanıp belki bilinçli belki bilerek bilinçsiz e, bunu işte e, betonarmeye çevirenler, elektrik hatlarını döşem döşemeden tut da foseptiğine her şey bir sürü.
Kaçak çok yapı var piyasada.
Zaten çoğu ilçemizde bu artık yaygınlaşmaya belediyeler tarafından çoğu en çok yapılan bölge Seferihisar ve Menderes tarafları.
Evet. İzmir çevresinde en çok nerede var burası? Şeyde var ama Çiçekliköy tarafı, Yakaköy tarafı var, evet.
O tarafta da iki B tarım arazilerinde de çok var. Özellikle Menderes'te çok var zaten. Yıkımın en çok olduğu Kemalpaşa taraflarında da başladılar zaten. Çoğu belediye zaten artık buna engel koşmaya başladı. Diğer noktaya gelirsek, özellikle pandemiden sonra e, insanlar artık konutlarının onlara yeterli gelmeyeceğini, e, hepimizin yaşadığı o uzun zaman evde kapanma süreciyle beraber bir doğaya özlem, bir yeşilliğe özlem, bir kendimize ait doğal organik bir şeyler yapalım, e, tarım yapalım mantığıyla e, o sürecin sonuyla itibaren hemen zaten arsa arazi yatırımları patladı.
Evet.
Özellikle zaten e, hem işte yeni işte tiny house tarzı koyulabilecek küçük imarlı arsalar da olabilir. İşte küçük işte bu tarz kooperatifçilik aslında ilk başta orada patlamaya başladı. İşte bunu birazcık da kötü niyetli kullananlar da oldu tabii ki de insanları yanlış yönlendirerek.
Evet, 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 evet.
Yani çok basit bir örnekleme yapacak olursam hani ben yani o pandemi sürecinde tabii ki mevcut ilanlarımızı, işimiz gücümüzü her zaman devam ettiriyorduk. Bir bölge vardı Foça'da. Yeni imara açılmıştı. Hatta sizlere de çok tavsiye ettiğim bir bölge. Sazlıca bölgesi.
Sazlıca bölgesi. Çok gelişti orası, evet.
Sazlıca bölgesi. Ben o bölgede <laughs> estağfurullah.
Sizi dinlemedik o zaman. Dinleseydik oradan bayağı bir yatırım yapacaktık.
Çok çok güzel kâr edecek.
Şimdi uçmuş böyle.
İnanılmaz uçtu, inanılmaz uçtu.
Yani otuz misli fiyat değişmiş.
Çok değişti.
Evet.
Yani o bölge zaten yeni imara açılmıştı. Yani orada çok basit yaşadığım örnek hep de anlatırım zaten. Yani kendimizce verdiğimiz arkadaşlarla fikir paylaşımı eğitimlerde. Ben oradaki mevcut bir tane ilanımı müşterisi İstanbul'da yaşayan birisiydi. Yani bu pandemi sürecinin hemen bir iki haftalık zaman dilimi sonrası adam görmeye bile gelmedi.
Evet. Alır yatırımcı.
Sadece vekaleti verdi. Bir hafta içerisinde tapusunu aldı geçti. Yani hiç yeri bile görmeye bile gelmedi ve dört beş sene sonra geldi benim yerim nerede diye beraber gittik gezdik.
Yani. Evet. Sonra baktık kaç misli artmış fiyatı.
Tabii canım çok doğa, çok dua etti doğaymış.
Evet, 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 evet.